Merhaba, hoş bulduk.
Hangi ülke?
Ülke nereden bakınca anlaşılıyor mu?
Gurbetçi, gurbetçi Fransa, Almanya.
<laughs> Almanya.
Almanya. Ya biz artık çok dolaştık ya, ondan anlıyoruz.
Almanya. Tamam, hak. Sordum sadece merak ettiğimde.
Eyvallah abim benim. Ne diyorsun abi piyasaya? Pahalı mı, ucuz mu? Türkiye'yi nasıl gördünüz bu gelişinizde?
Bu Türkiye bize göre çok ucuz. Çok çok ucuz ama tabii ki burada yaşayan halk için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Çok pahalı. Yani kıyaslayabilirsek tabii ki çok pahalı.
Yıllardır Avrupa'dasınız. Belki Avrupa'da mı doğdunuz?
Yok, doğmadım.
Doğmadınız. Evet.
Yaklaşık 23-24 sene oldu. Restoran işletmeciliği yapıyorum orada.
Bir gün ülkenizde yani Euro'nun 11, şimdi 15'e doğru gidiyor. Olacağını düşünüyor muydunuz bu kadar fazla?
Hayır, asla böyle bir şey aklımızın ucundan bile geçmezdi. Euro bilmiyorum en son kaçtan bozdurduğumu hatırlamıyorum. Ama inanılmaz yani, üzücü öyle diyebilirim. Tekrar diyorum, bizim için ya biz böyle olmasını istemeyiz. Ben isterdim ki euro düşük olsun. Buradaki insanlar alım şartları onlar da güzel şekilde yaşasınlar. Tatile gidebilsinler. Özlediğimiz şeyler. Umarım bir gün bunları görürüz.
İnşallah efendim. Bir de son olarak şunu soracağım. Sizin mesleğinizle alakalı.
Buyurun.
Restoran dediniz. Buradaki restoranlardaki fiyatları nasıl görüyorsunuz? Burada da yemek yiyorsunuzdur.
Ya kıyaslama yapınca bizim için gerçekten her şey çok ucuz. Yani
Birim olarak düşünsek, birim olarak yani 50 euro 50 TL diye baktığın zaman buradaki restoranlar pahalı mı sence?
çok pahalı.
Değil mi? Birim olarak baktığında oturuyorsun 500.
Çok çok. Kesinlikle. Bakın ben tekrar aynı şeyi söylüyorum. Benim için ucuz diyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum. Yaklaşık 6-7 bin euro benim gelirim var. 6 bin 7 bin euro ile buraya geldiğimde inanılmaz bir şekilde kıyamet kopar yaşayabilirim.
Kıyamet kopar burada.
Ama bu ülkede asgari ücretle çalışan insanlar, bu ülkede normal şartlarda çalışan insanların ayda bir kere bile restoranta gidip yemek yiyebileceklerini tahmin edemiyorum. Olay bu yani. Başka bir şey değil. Burada yaşayan insanlar için gerçekten çok pahalı. Çok çok pahalı. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor yani.
Umarım bir an önce yetkililer bu işe bir el atarlar ve ekonomiyi düzeltirler. Çünkü euro 15'e, dolar da 10'a gidiyor. Ne yapacaklar bilmiyoruz biz de.
Bakın tek temennimiz bu. Bütün bu ülkede yaşayan insanlar, yurt dışında yaşayan insanlar bu ülke için gerçekten güzel şeyler diliyoruz biz. Çünkü sonuçta biz burada yaşıyoruz. Tek temennimiz bu.
Aynen öyle.
Ümit ediyoruz. Umarım her şey bir gün çok güzel olacak.
Umarım efendim. Abi hoş geldiniz. Gurbetçi miyiz?
Gurbetçiyiz.
Hangi ülke?
Almanya.
Ne diyorsunuz? Fiyatları gördünüz. Biraz değerlendirme alalım sizden piyasayı.
Şimdi ben burada yaşamadığım için pek bir şey diyemem fiyatlar için.
Ucuz geldi tabii biraz. Öyle mi?
Normal.
Ya biz şikayetçiyiz abi. Çok pahalı görüyoruz her şeyi.
Şimdi buradaki maaşların ne kadar olduğunu ben bilmiyorum.
Yani 2800 ile 4000 arası, 3000 arası değişiyor bazen.
Ama Almanya'dan evet o öyleyse hani aylık maaşlar 3-4 bin liraysa o zaman tabii ki buradaki yaşayan için Biraz kolay değil, pahalıdır.
Peki bir gurbetçi buraya tatile geldiğinde ortalama ne kadar harcar?
Bu kişiden kişiye değişir. Sadece burada evi varsa, yatmaya kalkmaya geliyorsa, deniz de zaten burada İzmir'de yakın zaten.
40 dakika Çeşme.
Fazla bir masrafı olmaz.
Olmaz. 500 euro ile atlatabilir mi?
500 euro ile atlatamaz. Çünkü zaten uçak biletleri.
3-4 bin euro lazım aylık. Ama şimdi bizim gibi böyle turist gelirse bir aylık otel, yeme içme buradan sen rahat bir 10 bin euro gidiyor.
Bayağı büyük paralar. 100 bin lira ya.
Öyle.
Ama buradaki yaşayan insanlar da hani bazen görüyorsun, tabii herkes gitmiyor ama buradaki yaşayanlar da buradaki otellere gidiyor, plajlara gidiyor, beach club'lara gidiyor. Herkes restoranlarda yiyor, alışverişini yapabiliyor. Yani o yüzden ben mantık olarak anlayamıyorum bu millet nasıl yaptığını.
Ya biz biraz her zaman söylüyorum, alışveriş hastalığımız oldu bizim biraz.
Biz biraz yabancı kalıyoruz.
Çünkü zor durumdayız.
Evet.
Alışveriş de yapmazsak tam çıldıracağız galiba. Öyle bir durum var.
Evet.
Alışveriş yaparak kendimizi rahatlatıyoruz ama ülkenin bir kısmı gerçekten de onu da yapamıyor açıkçası. Şu an tabii İzmir'deyiz, Kemeraltı'ndayız.
Evet. Evet.
Burası alışveriş için yaratılmış bir yer biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bakalım neler olacak. Teşekkür ederiz. Geldiğiniz için, başka ülkeye gitmediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya tabii ki bizim ülkemiz ya, ne demek?
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hangi ülke?
Almanya.
Ne diyorsun abi? Bir piyasa değerlendirmesi yap bize. Fiyatlar pahalı mı, ucuz mu? Biz şikayetçiyiz çünkü biraz.
Valla şikayetçi, valla ben şu an şikayetçi değilim. Valla her şey yolunda aslında ama bazıları işte koyuyor fiyatları.
Değil mi?
Öyle. Ama yapacak bir şey yok yani. Biraz pazarlama yapman lazım abi.
Abi 11 oldu.
Öyle.
Abi bir gurbetçi ne kadar harcıyor geldiğinde buraya?
Vallahi abi sana ne yalan söyleyeyim. 1000 euro falan harcıyorum yani.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
11 bin lira da çok para abi. Az da değil baktığın zaman Türkiye'de.
Ya Türkiye'de tabii çok para ama işte ne yapacaksın abi? Biz orada çalışıyoruz çalışıyoruz, geliyoruz burada ülkemizde harcıyoruz işte.
Abi iyi ki geliyorsunuz yani. Bu güzel bir şey, niye para dönüyor?
Yani
Ben seviniyorum yani gelmenize.
ya biz de seviniyoruz zaten ülkemize, zaten hayranız.
Ama şöyle ya biz izliyoruz ki şu ekonomimiz düzelsin.
Keşke düzelse.
Biraz yarı yarıya insin. Mesela 11 değil de 5 olsun abi. 5 katı da 6 katı.
Ya 5 ya o 3 olsun ya, ne 5'i?
Abi Azerbaycan manatı 5 oldu ya. Düşünebiliyor musun? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani burası da 3 olsun. Ya hatırlıyorum 15-16 yaşındaydım. 5'ti, 3'tü.
Vay be.
Yani şimdi 10 olmuş yani.
Nereden nereye?
Ya da 11 bak, 11 diyor. Batıyor abi. Ne yapacaksın? Keşke inşallah geri olur. Geri her şey geri döner.
Vallahi muhalefet diyor ki düzelteceğim. İktidar diyor ki düzelteceğim.
İnşallah.
Bakalım neler olacak.
İnşallah. İnşallah düzelir.
İnşallah. Biz gerçekten zor durumdayız çünkü abi.
Yani ya sadece siz değil ki abi, çiftçilik desen onlar da battı, bitti.
Tabii tabii.
Yani adamlar da isyan ediyor. Adamlar yıllar boyunca yapmış her şeyini, işini. Ondan sonra birden her şey yok oluyor. Onlar için de zor. Ondan sonra geliyorlar bize diyorlar işte Almancılar geliyor burada para harcıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ama biz de üzülüyoruz. Ama ne yapalım, biz de izine geliyoruz.
Ne yapacağız? Senin elinden bir şey gelmez.
Almanya'da Türk'üz. Orada kabullenmiyorlar bize.
Burada da
Buraya geliyoruz, burada da turistiz.
doğru diyorsun.
Burada da yani ne yapacağım, biz de şaşırdık.
Acayip bir psikolojisi var gurbetçilerin gerçekten de abi.
Yani ama ne yapacağım?
Zor o iş.
Ama ülkemize hayranız yani. Vatanımız için de her şeyi yaparız yani.
Dünyanın en güzel ülkesi abi.
Yani Almanya'dan buraya gelip bir şey olsa burada da savaşırız yani, o kadar.
Eyvallah abim. Cansınız.
Ülkemiz için.
Teşekkür ederiz. Saygılar.
Ne demek?
Hangi ülkeden geldiniz?
Belçika.
Belçika. Ne diyorsunuz hanımefendi? Fiyatları gördünüz.
Yani aşağılama, ortalama Bazen iyi bazen kötü diye aynı hemen hemen diyebilirim.
Geçen seneye göre bu sene baktığınızda pahalanma yüksek mi?
Yüksek. Baya. Baya baya. Fark var, evet.
Artık ümidimiz sizlersiniz. Bozdurun bozdurun yiyin paraları inşallah. Şu ekonomiyi bir yükseltelim ablacığım.
İnşallah.
Kardeşim hoş geldiniz. Hangi ülke?
Almanya.
Ne diyorsun fiyatlara? Şöyle baktım piyasaya, biraz alışveriş de yapmışız.
Yani bize göre iyi abi ya.
İyi mi?
Aynen.
Sence bir gurbetçi ortalama ne kadar harcıyor geldiğinde dostum? Bir 5000 ile 10.000 arası var mı euro?
Yok.
Yok mu? 2000 euro bile bozdursan zaten 22.000 lira yapıyor.
En fazla 300 euro.
300 euro? Abi yapmayın, harcayın biraz gözünüzü seveyim.
Valla. Valla. <laughs>
Hangi ülkeydi?
Almanya.
Ne diyorsunuz fiyatlara, geldiniz, gezdiniz?
Bizim için cennet. <laughs> Ama burada yaşayanlar için zor.
Pahalı değil mi? Peki bir gurbetçi ne kadar para yer efendim geldiğinde ortalama şöyle düğün dernek olmadı mı?
Çok pahalı.
Düğün dernek oldu mu mecbur altınlar takılıyor da.
500 euro ile 1000 euro arası.
1000 euro ile gidebiliyoruz yani 3 haftalık.
3 hafta?
He, ya 3 hafta 1000 euro harcayabiliyoruz yani.
O da bir 11 bin liraya tekabül ediyor.
Yani hayır, otele gidersek bilmem neye gidersek tabii ki 3000 4000 euro gidiyor tabii ki.
Merak ediyorum şimdi geldiniz gördünüz.
Ha.
Etraf kalabalık fark ediyorsunuz.
Evet.
Ama alışveriş yapmıyor insanlar aslında çok fazla.
Yok.
Ekonomiye biz kötü diyoruz burada. Siz oradan bakınca nasıl görüyorsunuz bizi?
Ama bakarsan yine Türkiye pahalı. Gerçekten pahalı. Hadi bizim için Türkiye ucuz.
Evet.
Ama burada yaşayan bir insan için gerçekten çok pahalı. Zaten bir emekli bir adam 2500 TL alıyor değil mi? Onu alıyor, ev kirası mı ödesin? Ondan sonra elektrik, gaz, telefon. Yani Allah yardım etsin. Gerçekten Türkiye'nin durumu çok kötü.
Yani başı da kötü.
Yani bizim için kolay. Biz gelip burada rahatlıkla her şeyi alıp yapıyoruz, yiyoruz, içiyoruz ama Türkiye'dekiler gerçekten çok zor.
Bakalım neler olacak.
Allah
Allah yardımcınız olsun.
Biz de diyoruz ki belki düzeltirler, muhalefet kazanır ya da iktidar artık düzeltsinler diyoruz.
İnşallah. Keşke başınızdaki gitsin. Yani yeni bir insan gelsin, daha bir güzel olur yani.
Efendim hoş geldiniz. Hangi ülke?
Almanya, Berlin. <laughs>
Ben biraz anlıyorum da abi. Ne diyorsun? Baktığın fiyatlara. Merak ediyorum gurbetçi vatandaşlarımız nasıl değerlendiriyor fiyatları, ülkeyi, gündemi?
Güzel. Yani 380 bin tane giriş yapıldı. Türkiye için iyi değil mi?
O güzel. Çünkü bir harcamalar olacak, ekonomi.
Harcamalar olacak, ekonomi de iyi olacak. Güzel olacak yani.
Şey yani fiyatları nasıl görüyorsunuz?
Fiyat, yo fiyatlar da uygun.
Pahalı mı yoksa
Yani her sene de geliyoruz. Ben kışın da geliyorum. Ama güzel bir sıkıntı yok. Yani açılması daha iyi oldu. İnsanlar yani bütün dükkanların açılması, hani bunların da müşteri beklemesi, gerçekten onların da krizlere girmesi, yani zor durumda olması. Ama güzel oldu. Hepsini yani şu an Müşteriye karşı ilgi duyuyorlar. İndirim istediğin zaman indirim yapabiliyorlar. Yani onların mutlu olması tabii biz de mutlu oluyoruz.
Bir gurbetçi ne kadar harcar efendim bir geldiğinde ortalama?
Ortalama şu an normalde kendim olarak mı söyleyeyim? Yani kendim olarak söyleyeyim yani bir 5-6 bin euro gider yani.
Ne kadar zaman içerisinde oluyor bu? Bir ay mı tatil yoksa?
Bir ay tatil içerisinde oluyor.
İyi harcıyormuşsunuz siz gene, iyi. 500 euro diyen de var çünkü. 3 hafta bana 500 euro yetiyor diyor.
Ama çocuk fazla oldu mu fazla gidiyor.
Aynen.
Yani her bir yemeği mesela günde 3 öğün yemeği olduğunu düşün. Her girdiğin restoranda 400-500 lira hesap geldiği zaman yani her günü çarparsan yani gidiyor. Bir sefer tatile geliyorsun, bir sefer zor yaşıyorsun. O yüzden dolayı yani mutluyuz.
Ağzınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Hangi ülke?
Memleket Belarusluyum ben. Belaruslu. Minsk'ta.
Tatile mi geldiniz?
Yok, biz tatil burası yapamıyoruz. Biz evlendik burası ve iki tane çocuklar ben varmış.
Maşallah, maşallah efendim.
<laughs> Teşekkürler.
İyi günler o zaman. Saygılar.
Tamam, teşekkürler.
Saygılar.
Hoş bulduk.
Deniz, hoş geldiniz. Hangi ülke?
Merhaba, merhaba. Nasıl hangi ülke?
Gurbetçi değil miyiz?
Hayır, Türk'üm ben ya. <laughs>
Bu gurbetçi elbisesi. Bak bu elbise ne biliyor musun? Euro'yu getirdim.
Ne? Evet.
Harcayacağım elbisesi.
Euro'm var ama harcamayacağım.
Gurbetçi misin? İtiraf et.
Değilim, gerçekten değilim ya, İzmir'im. Dikkat et kendine.
Eyvallah. Alışveriş oluyor mu peki? Gurbetçiler alışveriş yapıyor mu?
Bak ben turizmciyim şu anda. Bizim işimiz turizm. Başlamadı daha. Gurbetçiler şu anda bizim ne kadar zor durum. Bakın dinleyin beni gurbetçiler, bu size ha. Maskemi de çıkarmıyorum. Yüzümü görmeyin, sonra müşteriler ayıkmasın. Şimdi geliyorsunuz buraya, zaten durumumuzun sakat olduğunu biliyorsunuz. İyice indiriyorsunuz. Fiyatları dibe çekiyorsunuz. Çekmeyin, yapmayın. Zaten fiyatlar yerlerde. Yapmayın yani daha aşağıya, tamam. Lütfen.
Harcasınlar abi ya.
Abi harcasın 500 euro ne olur 500 euroya?
Harcasınlar.
500 euro ne olur? Sen orada git bakayım bir dışarıda yemek yemeye kalk Fransa'da. 50 Euro'dan aşağı 4 kişilik aile doğru düzgün bir yerde veya Almanya veya İngiltere fark etmiyor.
Evet.
Yiyemezsin. 50 euro ile burada bozdurduğu zaman 500 lirayla çocuğunun bütün kışlık kıyafetlerini alıyor.
Öyle.
Kendisinin değil. Sadece çocuğunu yani.
500 euro bozdurdu mu danaya da girer efendim.
500 euro bozdurduğu zaman dediğin gibi kurban bir şey değil ki. 100 euro geliyordu kurban, 150 euro geliyor onlara bile. Bir şey değil yani. İnan bir şey değil. Paraları çok değerlendi. Ama dediğim gibi siz gene de bizi fazla ezmeyin ha. Hani sonuçta başımız gene dik.
Harcayın abiler, ablalar. Harcayın.
Türk vatandaşıyız ya.
Eyvallah.
Merhabalar, ben gurbetçiyim, evet.
Hangi ülke hocam?
<laughs> Ben Fransa'dan geliyorum.
Ne diyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz Türkiye'yi, fiyatlarımızı?
Yapandan edenden Allah razı olsun. <laughs> Yayınlayacağım ulan bunları.
Yayınlarım abi hepsini.
<laughs> Abi ben İzmit çocuğuyum da.
Ha ben bu abiyi gördüm ya şeyde internette.
Ben İzmit çocuğuyum da. Bu kardeşim Fransa'dan.
<laughs>
Fransa'dan. Fiyatları nasıl görüyorsun bir gurbetçi olarak?
Fiyatlar pahalı tabii canım, haliyle pahalı ya. Bize göre pahalı değil ama buradaki insanlar için pahalı.
Evet. Ne diyorsun peki bir gurbetçi ortalama kaç euro harcar abi geldiğinde? Bir 10.000 euro vurur musunuz Türkiye'ye?
10 bin euro tabii.
10 bin lira para eder lan 10 bin euro. Hayırdır?
<laughs> Abi yesinler, bırak.
No, gerçekten çok para gidiyor.
Kasma adamları yesinler ya.
Çok para gidiyor abicim ya. Ben 10 bin euro yemiyorum da yiyen arkadaşlarım falan filan var yani. Para çok, çok hızlı bir şekilde gidiyor, evet doğru.
Bu defa da aynı kişiler kazanır mı? Bir gurbetçi olarak merak ediyorum fikri.
Vallahi tahmin etmiyorum ya. Tahmin etmiyorum.
Bu defa kaybederler mi?
Bakacağız, bakacağız.
Ekonomiyi Kazanır mı gene?
Bence kazanır ya.
Niye öyle dedin abi?
Kazanır bence. Ya sadece bu değil ki hocam. Mesele sadece ekonomi değil yani.
Evet. Birçok mesele var.
Sadece bu değil. Bence kazanır yani. Türkiye'de iktidarın değil, onu oraya getiren kitlenin değişmesi lazım.
Hangi ülkeydi?
Almanya.
Almanya. Ne diyorsun abi? Bekliyor muydun bu kadar fiyat pahalılığı?
Ya her zamanki gibi ne olacak ki?
Abi mi diyorsun?
Bir de bu kemer altında yapışıyorlar ya, gel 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 gel. Onlar olmasa daha iyi olacak. <laughs> Eyvallah.